Bugün trafik parkına geldik. Çok güzel. Önce bize nasıl süreceğimizi anlattılar. Trafik kurallarını öğrendik. Ondan sonra arkadaşımla birlikte bisiklete bindik. Kasklarımızı, dizliklerimizi taktık ve çok güzel bir eğitim aldık. Çok keyifli bir zaman geçirdim. Teşekkürler.
Biz buraya trafik eğitimi almaya geldik. Bisiklet sürmeye geldik. Nasıl döneceğimizi, bisikleti nasıl süreceğimizi öğrendik. Abilerimiz bize kasklarımızı, dizliklerimizi taktı. Burada bisiklet sürmek çok eğlenceli.
Bu eğitim parkına trafikle ilgili şeyleri öğrenmek, bisikleti nasıl kullanacağımızı, ailelerimizi uyarmamız gerektiğini ve kask ve diziyi her zaman ihmal etmememiz gerektiğini öğrendik. Çok hoşuma gitti buraya gelmek. Çok güzel bir deneyimdi. Teşekkürler.
Marmaris Belediyesi Marvelos Akıllı Bisikletler Birimi olarak Marmaris Belediyesi Trafik Parkı'nda çocuklarımıza bisiklet trafik kuralları ve sürüş eğitimleri verilmektedir. Bu doğrultuda çocuklarımıza trafikte bisiklet sürerken kask takma, dizlik takma, eldiven takma gibi kuralları vermekteyiz. Bu eğitimlerimiz devam edecektir.